Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Redball dörde devam ediyoruz. Yeni bir video ne alaka ya? Neyse arkadaşlar. Yani dilimden geçti, öyle bir şey oldu. Yani kötü bir şey oldu arkadaşlar. Yani Octopus'u sil yükle yaptığım için her şey gitti. Ama ben yine de Octopus'ta kasıyorum. Şu anda tabletteki halindeyiz. Yani buradan devam edeceğiz. Yani video konusu bulamadığım için bunu <laughs> çekiyorum. Yani yapacak bir şey yok. Yani onu da çekeceğim zaten bitirince. Az bir şey kaldı zaten onun da bölümleri. Canımız olmadığı için bunlara devam ediyoruz. Hemen bir başlayalım, geçelim burayı. Yani biz buraları geçmiştik Octopus'tayken. Klavye mouse bağlı değilken de, o klavye mouse bağlı değildi ama ben yine de oradan oynuyordum. Nedeni ise orada daha çok levelimiz vardı ama burada az level. Şunu da öldürmemiz lazım bir saniye. <clears throat> Yani arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ben kasmaya zaten başladım video dışı. Bu arada Angry Neighbor gelmeye gelecek yani yakında. Oyunun şu anda nedensiz yere anlamadım oyunu tam olarak. Unuttuğum için baya bir videolara bakıyorum yani daha doğrusu. Çünkü unuttuğum için oyunu yani bitirilmiyordu diye hatırlıyorum. Oyunun bitmediğini hatırlıyorum ama yeni güncelleme gelmiş olabilir. O yüzden yani bakacağım. Şaka gibi. Yine aynı yer, yine aynı hamam. Hop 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 hop. Hayır hayır. Abi beni almadın abi. Bruh. Korktum bir an. Gidiyorduk arkadaşlar. Bu arada sistem videosu gelecek gelecek diyordum. Gelemedi, nedeni ise kötü bir nedeni var, neyse. Yani çekemiyorum telefon. Telefona internet gelince size göndereceğim YouTube'a. Mustafa Fidan kanalı bende olmadığı için şey olarak yani telefonda olmadığı için ona da yani şey yapacağım. Telefona da aktarmam lazım hesabı. Daha doğrusu iki hesap var da neyse o ayrı bir şey. O ayrı konu. Neyse size çok pek şeyi anlatmak istemiyorum yani bizim yaptığımız şeyleri.
Ya ben ne yaptım ya? Yanlış yaptım orada ya. Şu anda arkadaşlar aha yine. Nefret ediyorum abi bundan. Burayı da full bitireceğim. Ya ben mallık yapıyorum sürekli ya. Ya hayır ya. Olmadı. Olmadı. Oldu. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Sıfırdan başladı video ya. Öf. Saçmalığa bakın ya. Saçmalık. Daha demin ne oldu? Başıma ağrılar giriyor biliyor musunuz? Şu anda sinirlerim oynuyor. Küfür edesim var. Çok büyük küfür edesim var ya. Ya bu nedir ya? Ya neden ya neden? Neden oraya bari bilgilendirme tablo, tablosu katsanız olmuyor mu ya? Ya. Of. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Sinirlerim bozuldu ya. Ya da bir şey daha göstereyim size arkadaşlar. Bölümleri göstereyim. Devam edeyim bir saniye. Evet şu anda Octopus'tayız. Hemen bir Red Bull'umuzu bir açalım. Sinirlerim bozuldu. Kaydı yapıştırmak zorunda kalacağım. Tamam. Şu anda burada kalmışız. Aa, bir canımız var. Hemen oynayalım. Buradan başlamış. Burada kaldım en son. Bekliyoruz.
Ya ben ne yaptım ya? İlkten canımı götürdüm. E ben nane yedim. Gel sen buraya. E ben nane yedim. Ya. Gel buraya. Bir canla bunu öldüreceğim. Ben bunun yüzünden geçemedim bu bölümü ha. Biliyor musunuz arkadaşlar? Ve geçtim. Eh, eh. Ciddi mi bu ya? Evet, bir bölüm daha geçtik. Az kalsın ölüyorduk. Bir kes şunları. Kes şunların kafalarını. Bir kes. Oh. Oh. Şunu da kes. Çok şanslı ha. Şansını hiç sevmedim. Adamdaki şans bende yok. Hayır hayır hayır. Adamdaki şans ben bizde yok ya. Bu nedir ya? Adam zıplaya zıplaya geçiyor ya. Öyle bir şey yok. Kes lan ha, oha ya. Saniyeyle kaybediyor ya. Ya. Biliyorum abi böyle olacağını. Of. Sinirlerim alt üst. Bu nedir ya? Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve bir şuraya da bir göstereyim size, öyle bay bay. Bu arada like atıp da abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.